Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Maalesef tablo tedirgin edici. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü tabloya baktığımızda toplamda dört yüz otuz sekiz bin beş yüz kişiye test yapıldı. Yani test sayısında bundan önceki günlere göre bir düşüş yaşandığını görüyoruz ve yetmiş altı bin altı yüz otuz iki kişiye ise vaka tanısı, yani pozitiflik tanısı kondu. iki yüz altmış altı kişiden bugün itibariyle üzen haber geldi ve yetmiş dört bin dokuz yüz otuz altı kişi ise iyileşmiş durumda. Şunu belirtelim ki baktığımızda vaka sayılarında e, az da olsa bir düşüş yaşandı ancak üzen haber sayılarında ciddi bir artış var. Bakan Koca yaptığı açıklamada salgın boyunca tespit edilmiş vaka sayımız yaklaşık on dört milyon, yetişkin nüfusumuz ise altmış iki milyon civarında. Süreçten hepimiz etkilendik ama büyük kısmımız kendini korumayı başardı. Bu başarıyı bu dönemin sonuna dek götürmeye çalışın. Nasılsa bulaşacak demek yanlış, doğrusu tedbir ifadelerini kullandı. Dünkü tabloya baktığımızda dört yüz on dokuz bin kişiye test yapıldı. Bugün dört yüz otuz sekiz bine çıktı test sayısı. Dün yetmiş üç bin yedi yüz seksen yedi kişiye vaka, vaka tanısı konurken bugün ise yetmiş altı bin altı yüz kişiye vaka tanısı kondu. Dün iki yüz yetmiş altı kişiden üzerine haber gelirken bugün iki yüz altmış altı kişiden üzerine haber geldi. Dün yetmiş bin kişileşirken bugün yetmiş beş bin kişileşti. Son durum, son tablo bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.